Niye gülüyorsun?
Dikkat, dikkat et.
Da- dağları
Neden gülüyorsun?
Evet, çok ucunda duruyorsun.
delerek geldi.
Şimdi öyle şeyler dediniz, korktum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerede bu doğum günü?
Kafede.
Kafede. Kaç yaş doğum günü?
Şimdi ben o sıra tam yaş vermedim. Bir, iki, üç diye çıktım. Tam yaşı vermedim. Ama altı, yedi yaşlar uygun gördüğüm yaş aralığı.
Bıktın mı sen?
Üçte kaldı çünkü senin.
İşte kaldım. Öyle.
Hiç doğum günü partisi yaptın mı?
Evet, bir yaş yaptım. Bizim Uğur Böceği'ydi konseptimiz. Her yer kırmızı falan. O zaman ben de kırmızı siyah giymiştim eşim de. Ee, o kadar. İkincisinde zaten yeni ayrılmıştık eşimle, yapamadım. Üçte de kısmet olmadı zaten.
Bugün çok ağlamışsın.
Yani e, gerçekten ben böyle bir detay aklımda olsaydı bu konseptin yapılmasına izin vermezdim.
Aynı şeyi düşünüyorum.
Unuttum bu detayı.
Biz e, dün
Üzgünüm.
Yani bugün çok ağlamış ve e, şimdi de burada güçlü durmaya çalışıyor tabii ama
ah dün dün şöyle bir şey oldu Seray. Konsepti e, Kemal söylediğinde hatırlıyorsun değil mi?
Söylediğimde ben.
Betül, bir, bir an şöyle bir göz göze geldik seninle. Eyvah dedim yani. Ay sen devam etsene. Sen devam et.
edeyim. Ne hissediyorsun şu anda?
Yani kötü hissediyorum.
Kaç yıl geçti üstünden?
Vallahi biz de kötü hissediyoruz şu an. Ne diyeceğim ben de bilmiyorum.
İki yıla yakın.
Kemal konuşsun bence de.
İki yıl.
İki yıl mı?
İki yıl daha çok taze daha.
Çok taze canım. Bu konsept gerçekten bugün şey oldu ya.
Yani e, Allah sabır versin. Evlat acısı en büyük acı derler. E, gerçekten içim acıdı. Bugün çok ağladığını öğrendiğimde gözlerim doldu. E, çünkü şu an senin için burası cehennem gibi olmalı. Değil mi?
Sabahtan şey yapıyorum böyle. Konuşuyorum, kafa dağıtmaya çalışıyorum. Dokunsa
Ama bugün belli bir dur- durgunsun. O Betül'e programın başında dedim ya Betül'e ne yapmışlar diye. O yaşasaydı ne yapardın konsept?
Ay.
sevdiği bir karakter yapardım. Sevdiği bir çizgi film.
Beş yaşında olacaktı.
Çok hayalim vardı.
Allah rahmet eylesin.
Sana sarılmak istiyorum. Sarılabilir miyim?
<laughs> Sarılabilirdim.
Hiç kolay bir şey değil. Yaşadığın şey hala atlatmış olabilmen de normal. Senin peçete alayım mı bir tane? Senin bu bazen inişlerin çıkışların oluyor. Ben hepsini oraya bağlıyorum. Ee, bu kolay atlatılacak bir şey değil. Bir de iki yıl çok taze daha. Ee, dur. Ah.
Şimdi şöyle bir şey var. Evet, senin o inişlerin çıkışların bence bununla. Ay Aslı ya. Allah kimseyi evladıyla sınamasın tabii ki ama demek ki bak sen Allah'ın o kadar sevdiği bir kuluymuşsun ki. Çünkü çok büyük şeylerle sınanıyorsun. Biliyorsun Allah'ın sevdiği kullar en büyük acılarla sınanır. Ve sen çok büyük ve çok derin bir acıyla sınanıyorsun. Şimdi bazen burada yükseliyorum, sana kızıyorum falan filan. Hep onlar hani boş ama bu hani Betül dendiği zaman hemen şurama bir şey oturuyor yani.
Sen anne olarak tabii daha...
Ben çocuğumu bir buçuk ay görmedim, aklımı oynatıyor. Ne yapayım? Ay canım benim ya. Ay ay. Ay çok zor biliyorum ama. Sen ne kadar güçlü bir kızsın yani.
Güçlü durmaya çalışıyor şu an.
Çok o kadar güçlüsün ki yani şu anda bile metanetli durmaya çalışıyorsun.
Ee,
Yani sanki bütün gün ağlayıp ağlayıp orada bırakıp ağlamayı burada sağlam durmak istedi ama.
ben, e, sen e, süper kahramansın.
Evet.
Evet.
Ciddi söylüyorum. İki yıl içinde toparlanıp ayağa kalkıp burada karşımıza gelip pür neşe olmak süper kahramanlık gerektirir.
Ya da bazen deliliğe vurmak.
Sen normal değilsin. Yani sen gerçekten süper kahramansın benim gözümde. Yani çok zor.
Ya hakikaten ha, ben ben onun yerinde olsaydım mesela böyle bir konseptle derdim ki ya müsaadenizi istiyorum, ben bu, bu konsepti bugün yapamayacağım derdim.
Aklını oynatır insan. Evet.
Bir şey isterdim yani.
Yani Allah korusun, Allah gecinden versin. Düşünüyorum hani kardeşime, yeğenime bir şey olsa aklımı oynatırım.
Ay Allah korusun. Allah'ım kimseye vermesin.
Dolayısıyla e, sen çok güçlüsün. Sen buraların süper kahramanısın Betül.
Evet. Yine güzel günler gelecek inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah bir daha evlenirsin Murat'la, çocuğun olur tekrar.
İnşallah çocuklarınız olur.
Yani mesela hep herkes şey diyor, nasıl geçti falan. Yani Murat olmasaydı ben asla o günleri atlatamazdım. O borcu.
Murat hayatında mıydı o zaman?
Evet, biz yeniydik Murat'la o zaman. Murat benle, evet sokakta kaldı benle.
O yüzden de ayrılmaz, kopmaz bir bağınız var tabii.
Biz, ben eve giremiyordum.
Yani o günleri unutup da silip atamam onu. O bağım çok büyük.
O sizin ilişkiniz perçinlenmiş.
Evet, orada ben zaten o zaman oldu.
Vallahi inşallah size sağlıklı sıhhatli evlatlar nasip etsin. Üzmek
Amin.
Amin.
istemiyorum Betül'ü.
Peki e, Allah rahmet eylesin. Rahmetlinin babası neredeydi? Ne yapıyordu?
Onlar Adapazarı'nda yaşıyordu. O geldiler. Bir şey demediler yani, Allah'ın takdiri. Biz zaten ayrıydık.
Tabii e, ölüm nedenini tabii ki söylemiyoruz. E, ama yani bilmeyenler için söyleyelim. İşte iki yıl önce zaten evladını çok talihsiz bir durumla kaybediyor.
Üç yaşındayken.
Ve de e, üç yaşındayken kaybediyor ve tam iki yıl mı oldu, geçti mi?
İki yıla yakın oldu.
Ay tam iki yıl bile olmadı ve sen burada çakı gibi böyle beton gibi duruyorsun.
Temmuz'da iki yıl.
Çok zor.
Yani kafamı dağıtmam lazım bir şeylerle. Burası iyi geldi. Çünkü şeydeydim, ne yapacağım, hava, buradan önce kuafördüm zaten, bıraktım kuaförlüğü. Çok soruyorlardı. Hep hatırlıyordum, bıraktım. Sonra havaalanına girdim. Orada da çalıştım. Sonra tam çıktım, burayı gördüm, buraya geldim.
İyi ki geldin.
Yani bir, hep böyle bir şey arayışındaydım. Burası iyi geldi. Şu an buradayım. Yani hani hep diyorlar ya, benim amacım eğlenmek, benim arkam. Öyle değil amacım.
Böyle olmadığını çok farkındayız.
Sen tamamen odak noktanı değiştirmek için buraya geldin.
Evet.
Çok farkındayız.
Bura çünkü çok kafamı dolduruyor. Hiçbir şey gelmiyor.
E, meşgale, uğraşacak bir şeyler oluyor senin için.
Evet.
Çünkü kitlenir insan oraya. Az çok tahmin ediyorum. Yani Allah kimseye yaşatmasın dediğim gibi. Senin de canını çok sıkmak istemiyorum ama dokunmadan da buraya geçemedim yani.
Evet. Çok... Öyle bir yerde.
Peki kombinle geleyim.
Evet.
Nasıl doğum günü nerede onu bir soralım öncesi.
Doğum günü bir restoranda, ay kafede, kafede.
Kafede söyledi.
Söylemiştim.
Kafede. Ha, nasıl bir şey hayal ettin?
Yani işte pembe.
Ne renkler var mesela?
Bu renkler.
Pembeler. Sen de dekorun içine kendini karıştırdın.
Çiçekler, kelebekler.
Çiçekler.
Aslında ben ilk erkek dedim. O sıra biz bana sormadan geçti şey, dış ses. Emel üzerine bas. Niye Betül yaş söylemiyor, ne şey söylemiyor deyince o sıra e, o sıra ben de öyle ağzımdan
Ama ben de unutmuştum. Tamamen kafamdan çıkmıştı Betül.
Aa, evet, kötü niyetle yapmam.
çıktı. Şey yok, biliyorum.
Bugün sen buraya hazırlanıp geldiğine dua etmek
Yok, o kötü niyetle yapar mı Allah
Gerçekten
lazım.
aşkına?
Yok yok, o farkında.
unutmuştum.
Ee, kimse bu konuyla ilgili bir şey yapmaz sanmıyorum.
Yani
İnsanlık olmaz öyle bir şey.
Ee, aynen yani e, bilerek isteyerek yapacak bir şey değil bu.
Aklımda değildi.
Kimse yapamaz. Yani vicdansız
E, ben asla
Hele evet.
olmak lazım.
yani.
Hiç inanmıyorum zaten.
yok yok asla Bo- boş anına gelmiştir.
Ee, senin hazırlanıp gelmiş olman bile mucizeyken.
Hazırlanırken bir de o parçalar falan kollara kendisi onları hazırlamış, dikmiş.
E tabii. Evet, o kemeri ve kollarını.
Nereden onları söktün?
O suyun daha önce
Benim daha önce çayır güzel
Ha, benim o hiç
burasında
oldu.
beğenmediğim.
Yorgan.
Hı.
vardı. Bu
Yorgancı oldum konsept.
Yok, bize zaten çarşaftan mı söktü diye bir düşündük Betül'cüğüm. Seni güldüreyim biraz ama <laughs> sanki zaten çarşaflardan geliyormuş gibi.
Aynen böyle
Ha?
Zaten o
fuşya
O
zaman da da
saten.
çarşaflar da
şimdi
Kemal Bey şey demiş, yorgancı
ütülenmemiş lazım.
Üstünde zebra leopar
sen.
Yıkanmış, çıkmış, kesilmiş yani.
yastıklar falan.
Ha?
ben hep böyle bir kız çocuğum olsun hayalim vardı.
Olur da.
Olur olur.
Oğlum da kız gibiydi
Daha daha
Hayalinde devam
ama benim.
Çok
gençsin.
etsin olur.
gençsin daha.
Çok gençsin.
Çok gençsin.
Daha olur.
Belki bir gün gösteririm size. Kız gibiydi oğlum da zaten.
Güzel çocuk muydu?
Çok.
Evet.
Ay.
Çok güzel. Aynı benim küçüklüğüme benziyor.
O zaman
Ay.
Çok tatlı.
Ay, tam hiç gir, toparlayalım derken tekrar dalıyoruz aynı mevzuya.
evet, aynı konuya giriyoruz. Ee, Gülşah kombine yorum yapamayacak herhalde.
Ben daha fazla Betül'ün canını acıtmak istemiyorum yani.
Yapabilecek mi? Nasıl buldun mesela?
Tatlı duruyorsun. Çiçek desenlerin çok güzel duruyor. Kollarını dikmişsin ama çok saçma.
Böyle olsaydı bir şey olmaz mı?
Bir çıkarsana onu bakayım.
Olmaz öyle. İyi yapmışsın onu yapmakla.
Yani rengi saçma. Değil mi?
Ee, heh.
Rengi saçma.
Evet, içindeki pembeye uydurmaya çalışmış. Elinde o varmış, onu
Evet.
Pudra olaymış.
uydurmuş. Ne yapsın? Evet, belki bir tül olabilirdi.
Hmm.
Belki bir
Pudra bir tül.
Hayal
tül olur.
Mira'nın Mira'nın üstündeki gibi ee, bir tül olabilirdi.
tül olurdu.
Ah Betül, o bacaklar maşallah pirzola gibi duruyor kız.
Ay sorun yukarıda var ya bak oturuyorum. Girdi odaya. Ay bu bacaklarıma jüri laf eder mi? Jüri burada dediler. Çıktı.
<laughs> Yanlış yerde yanlış cümle.
<laughs> Ama yorum.
<laughs> Görmedim ben seni.
Ay vallahi çiçekler falan sempatik.
Ama saçın, evet, evet tatlı duruyor.
Pirzola mirzola güzel yani.
Ee, saçın, makyajın, küpelerin. Tatlı bir annesin inşallah. Çok yakın zamanda anne de olursun.
İnşallah bir kızın olur.
Ay ben mahvoldum ya. Ay bu Betül'ü getirmeyin benim karşıma bu hikayelerde, yemin ediyorum.
Ya kavga ediyor ya ağlıyor, arası yok hiç.
Yani vallahi.
Ee, ben bugün o kombini seni düşünerek yaptım aslında. Ama biliyorum sabahtan beri canını çok yalnız, seni uğraştırmak istemedim. Seni içeri götürüp giydirip soyundurup geri, giydirip geri getirecektim.
Ah.
Seni yormak istemedim. Seni hayal ederek yaptım o kombini. Bir ara giyersin belki. İzleyiciye yollamadan. Ee, bitmiş miydi yorumlarınız?
Yok, yani kollarına yaptığın parça olmamış. İyi düşünmüşsün fikir olarak. En azından bizim görüşümüze saygı göstermişsin. Ama daha özenli olabilirdi. Ee, onun dışında elbisenin çiçekli, renkler, seçili renkler, küpelerin, ayakkabın tatlı, saçın makyajın güzel ama o kollar ne?
<laughs>
Bizim için şu yaptıkların çarşaftan bozmalar tatlım.
Hangi kollar?
Senin kolundan bahsetmiyorum.
Ah.
Başka bir şeyle kapatsaydın. Böyle hani mesela bir tül bulup böyle ne bileyim karpuz kol gibi bir şey mi yapsaydın?
Tabii ben öyle bir şey yapmak isterim.
Ama
Gönül ister diyorsun.
Gönül ister de ben de.
ama bulamadın mı?
Ben bulamadım hem de bunu dikmek bile bir de süre de kötü.
Ee, başka bir şey yok muydu?
Kıyafet olarak.
Kıyafet.
Yani ben mesela gittim içeride seni düşünerek onu yaptım.
Ya kızları gördüm aslında benim...
Ve orada bilerek pantolon verdim.
Evet.
Çocukla ilgileniyorsunuz diye. Hiçbirimiz pantolon giymemişsiniz. Hepiniz maşallah minicik etekler.
Evet ya, kimse jean yok, pantolon yok.
Uzun veya neyse tuvalet neredeyse.
Ben aslında mavi bir bluz pantolon giymişim ama ona da basit der misiniz diye şey yapmadım. Giymedim. Evet.
Şimdi diğer her şey bir tarafa. Bu orası başka biliyorsun mevzumuz.
Evet.
Üzgünüm. Elbise senin elbisen değil. Zaten en başta. Niye değil? Zaten o beline o kemeri koyma ihtiyacı hissettiysen, kollarını kapatma ihtiyacı hissettiysen, jüri bunlara ne der dediysen zaten senin elbisen değildir bu, değil mi?
Evet.
Hı. Bu buradan e, yırtacağını düşünüyorsan <laughs> yırtamazsın.
Yok ben hiçbir zaman... <laughs> Dedim yaz geliyor hiç bu kadar giyemez.
E, sen hatayı en başında yapmışsın hayatım.
Giysem mi?
Yanlış elbiseyi tercih ederek. Elbise güzel.
Peki boy olarak
Boy olarak yanlış. Uzun senin böyle şuralarında falan böyle altmışlar olması lazım sende. Bileklerin çünkü bacaklarına göre daha zarif, ince. Orada kesersen altmışlar boyu şu var ya şu.
bileklerim mi ince?
Yani bacaklarına göre.
Bak iyi tarafı duy.
<laughs> Yani inanamadı.
<laughs> Evet.
Yok ya yanlışınız var, ince durmuştur.
O bacaklarına göre ince duruyor hayatım. Onu diyorum.
Ha evet.
Yani onu göstersen sakınca olmazdı.
Peki, puanlamaya geçelim.
Buyurun.
Elbisenin desenine, saçına, makyajına iki.
Aynen. İki.
Teşekkür ederim.
Saçına makyajına. <laughs>
Teşekkür ederim.
Kemal Bey bugün sıfır.
Emel'i alıyoruz.
Ay.